Sen bugün de gitme, tamam mı? Hava çok güneşli bak. Gözün kamaşır, düşersin falan iki kaldırım arasında. Olmadı beraber çıkarız el ele. Sıkı tutarım bilirsin. Bırakmam düşsen bile ellerimin arasında. Parklarda dolaşırız ne dersin? Kırlara uzanırız belki de. Düşüncelerimiz özgür kalır çimenlerin arasında. Sonra sahilde koşarız ha? Ya da kuşlara yem atarız. Seni seyrederim ben o ara, güvercinler arasında. Hadi inat etme artık. Bırak elindeki valizi. El alem ne der sonra görünürse sensizlik izi. Yorulana dek gezeriz istersen. Suya sokarız ayaklarımızı. Çay içeriz seyyardan iki vakit arasında. Ve sonra gülüşümüzle gülen insanlar buluruz kim bilir. Dondurma yeriz mesela, hatta kağıt helva arasında. Akşam ederiz bir güzel. Ekmek kızartırım ben sana. Yanında köy peyniri, iki bardak çay arasında. Yarı uykulu başın omuzumda uyuklarsın mesela. Ben şiirler okurum mısra mısra, sen kaybolursun arasında. Hadi inat etme artık, bırak elindeki valizi. El alem ne der sonra görünürse sensizlik izi. Gitme, bugün de kal tamam mı? Gece nemli olur oralar. Burası daha bir havadar, İki mevsim arasında. Burası daha bir havadar, İki mevsim arasında. İki mevsim arasında.